Murat Kekilli kimdir? Murat Kekilli 18 Nisan 1968'de Adana'da doğdu. İlk, orta ve lise eğitimini Adana'da tamamladı. Ailesinin maddi durumu nedeniyle tatillerde Adana ve Ceyhan'da karpuz tarlalarında çalıştı. Müziğe olan ilgisi Adana Gençlik Sarayı'nda piyano çalan bir arkadaşını görmesiyle başladı ve ilk enstrümanı piyano oldu. 1989'da askerliğini tamamladıktan sonra 1992-93 yılları arasında Adana Devlet Konservatuvarı sınavlarını kazandı ancak bir yıl sonra ayrıldı. 1994'te İstanbul'a gelerek Kilikyalılar adlı ilk müzik grubunu kurdu. 1996'da Yolcular grubu ile birlikte "Vay Be Eşek Gözlüm" albümünü çıkardı. Bu albüm beklenen başarıyı elde edemeyince Boğaziçi Müzik ile anlaşarak 1999'da "Bu Akşam Ölürüm" albümünü piyasaya sürdü. Bu albümdeki aynı adlı şarkı büyük ilgi gördü ve sanatçının tanınmasını sağladı. 2000 yılında Kral TV Video Müzik Ödülleri'nde En İyi Rock Sanatçısı ödülünü kazandı. Sonraki yıllarda "Yedialtı", "Avara", "Bir Ahir Zaman", "Kalbimdeki Darp" ve "Gümüş Teller" gibi albümlerle müzik kariyerine devam etti. 2019 yılında "Dengi Dengine" adlı dizide Seyfi karakterini canlandırarak oyunculuk deneyimi de yaşadı. Murat Kekilli kendine özgü tarzı ve müziğiyle Türk rock müziğinde önemli bir yer edinmiştir. Peki sizin en çok sevdiğiniz Murat Kekilli eseri hangisi? Yorumlarda belirtmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın.